Genç bir medrese öğrencisi olan Feqiyê Teyran, bir gün Müküs'ün berrak sularından birinde dolaşırken suyun yüzeyinde bir yansıma görür. Bu Sinem'in yansımasıdır. Sinem, bölgenin en güzel kızlarından biridir. Zarif, alımlı ve varlıklı bir ailenin kızıdır. Fekiye bu yansımayı gördüğünde kalbi adeta durur. Sinem'in gözleri, yüzü sudaki aksiyle sanki ona seslenir. Bu an Fekiye'nin ruhunda bir fırtına başlatır. O sadece bir yansıma değil, adeta ilahi bir güzellik görmüştür. Sinem'e olan aşkı bu sudaki yansıma ile başlar ve yüreğini esir alır. Feqiyê Teyran bu aşkın peşinden gitmeye karar verir. Sinem'e olan tutkusunu kalbine gömmek yerine cesaretini toplar ve Sinem'in babasının kapısını çalar. Hizan'ın ileri gelenlerinden olan babası Fekiye'yi dinler. Fekiye samimi bir şekilde duygularını anlatır ve Sinem ile evlenmek istediğini söyler. Ancak Sinem'in babası genç şairin bu talebine kolayca razı olmaz. Fekiye'nin medrese öğrencisi olmasına, bilgeliğine ve ruhani kişiliğine saygı duysa da kızını vermek için bir şart koşar. Fekiye'den Mısır'a gitmesini ve orada bir görev ya da imtihanı tamamlamasını ister. Bu belki de Fekiye'nin kararlılığını sınamak, belki de onu bu aşktan vazgeçirmek için konulan zorlu bir şarttır. Mısır, o dönemde uzak ve meşakkatli bir yolculuk demektir. Bu, Fekiye için hem fiziksel hem de manevi bir sınavdır. Feqiyê Teyran, aşkı uğruna bu zorlu yolculuğu göze alır. Mısır'a gitmek için yollara düşer ancak bu yolculuk onun ruhunu ve bedenini sınar. Rivayete göre Fekiye Mısır'a ulaşır ve babasının istediği görevi yerine getirmeye çalışır. Ancak tam da bu süreçte Hizan'dan gelen acı bir haberle sarsılır. Sinem genç yaşta bir hastalık ya da başka bir nedenle hayatını kaybeder. Bu kayıp Fekiye'yi derinden yaralar. Sinem'in ölümü onun aşkını fiziksel dünyadan koparır ve manevi bir boyuta taşır. Mısır'dan dönüş yolunda ya da sonrasında Fekiye artık eski Fekiye değildir. Sinem'in kaybı onu bir divaneye dönüştürür. Dağlarda, ovalarda dolaşır, kuşlarla konuşur, doğayla bütünleşir. Bu onun Teyran, kuşlar lakabını alışının da bir yansımasıdır.